Geldim Magenta. Kanka. Canlı yayındayım. Canlı yayın yapayım. Dur. Bak ses de gelecek bu arada. O William hoş geldin. Hoş geldin Kaan. Eyvallah, yayına başlayacağız şimdi. Birazdan server verip yayınına bakalım, RP yapacağız. Kişilerin sesleri de gelecek bu arada size. Arkadaşlar. Ha biliyorum onu zaten büyük olabildiğini ya. Yandaki chat'i okuyayım diye zaten yapmadım. Biliyorum ayarlandığını, yandaki chat'i okuyayım diye yapmadım. Öyle yandaki chat'i okuyorum zaten. O yüzden bilerek onu yapmadım. Yoksa o yandaki chat okunmuyor. Gözükmüyor kimin ne yaptığı. Açılsın da şimdi onu bekliyoruz bakalım. Bakalım Tsubasa Ozora bugün ne yapacak? Şimdi hemen bizim bir anam. Oradan hemen şöyle de
A nice rack.
atıldı.
Vinewood needs stunt tits to show when an A-list celebrity is too bashful or has pancake nipples.
İyi. Tamam, şu an server'ı arıyor.
The cunning
Buldu. Ve girdik daha iyi. İyi, güzel güzel. Server'a girsin onu bekliyorum. Neyse William, ben de şu an şeye gidiyorum. LSPD kanalına gidiyorum. Hadi görüşürüz. Şey William diyorum lan. LSPD telsize geçiyorum ben de. Evet, server girsin. Hello. Hoş geldin. Aa, yayının akıcılığı da güzel. Tamam, ses de gelecek bu arada. Hani kişilerin sesleri gelmeyecek diyordum ya, onu da ayarladım. O da gelecek şimdi.
To the gangbangers in Davis and Strawberry, and terracells in Chumash to the drunken tourists in Del Perro Pier.
Tsubasa Ozora bakalım RP'de neler yapacak. Şimdi Kimin gıybetini yapıyorsunuz ya? Aman Allah'ım. Kimin yapıyorsunuz işte o önemli. Zaten ya gıybet yaptığınızı ben de biliyorum.
So what if I owe myself money?
Konuşma benimle ya. Konuşma benimle. Harbi konuşma ya. E işte ben biliyorum. Konuşma benimle o yüzden. Küstüm ben sana. Ben sana küstüm. Küstüm sana. Benim hani sen öyle gıybetini gitmeyecektin. Öyle kandırdın beni. Bununla konuşma ya. Banka var da ben polisim. Öyle bir sorun var. Eyvallah. Ama arabayı rolde kullanamıyoruz. Öyle bir sorun var. Da şimdi bırakacağım, polis arabası alacağım. Daha bende bundan bir dolusu var. Bunlar hiçbir şey. Soyamıyorum ama işte. Ama başka karakter açıp soyarım senin için. Olur mu? Başka karakter açarım illegal. Onun için senin için soyarım banka. Şu an öyle hadiye banka soyulmuyor. Onun banka soymak için belli başlı kuralları var zaten. Tek soyamıyorsun yani. Tek soyabilsen zaten elini kolunu sallayan banka soyardı.
What the fuck?
Ya şaka mısın? Polis arabası niye?
Hey, you! It's been way too
Mafya kocası mı? Öf. Biz ona polis kocası desek daha iyiydi ama.
to talk to you.
Şimdi şu arabayı gönder.
Hawick Avenue yesterday.
Arayalım 911 hemen telefonumuzdan. Bak şimdi denetim yapacağız.
Hello, this is 911. What emergency service do you require? Thank you.
Polis gelsin.
Police officers are en route to your current location.
Bakalım bakalım.
Hello, this is Agatha, the casino and resort manager, again.
Ya gitme ama niye gidiyorsun ya?
Look, I tried to explain this in your penthouse, but here it is.
Tamam git, tamam git. O furyanın yanına git. Benim dedikodumu yapıyorsun zaten.
The diamond may look brand new and sparkling, but it's actually in trouble.
Benim dedikodumu niye yapıyorsun peki?
The rebuild went way over budget, and the Chings had to refinance.
Hani oraya gitmeyecektin?
The new debt came from these Texans, the Duggins, and now they want to take over completely.
Ya benim dedikodumu niye yapıyorsun ya?
They're a multinational with interests in oil and gas, security services, and gambling.
Hayır hayır. Ya polis şey gelmedi değil mi abi? Polis şeyi gelmedi.
And if they buy us, they will strip out everything they can. Every contract will be undercut, including your ownership of the penthouse.
Dur bir dakika. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Vallahi ölmek istemiyorum, vallahi ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
So, if you want to help us get out of this, come see me in my office by table games. There has been a development.
Allah Allah Allah.
If you do help, and this works out
Kapa dayı bunu.
Lester'ı ara çabuk, Lester'ı ara.
Damn! There's no way out!
I take it this isn't a social call. I take it this isn't purely a social call.
Tamam, şimdi şuradan aracı yaptırmaya gidelim.
Of course not. You're in trouble and you need my help. No problem.
Allah. Dalga mı geçiyorsun benimle? Benimle dalga mı geçiyorsun abi? Şaka mı yapıyorsun, dalga mı geçiyorsun? Hangisi? Şaka mı yapıyorsun, dalga mı geçiyorsun? Hadi artık arabayı tamir eder misin? Ya başka yere götürmek istemiyorum arabayı bak. Ah, araba gitmiş.
Use your eyes.
Mük. Mük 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 mük. Araba gitmiş de araba nereye gitmiş şimdi? Sorumuz o, araba nereye gitti? Araba nereye spam olacak? Araba nereye spam oldu? Araba. Aa, araba şuraya spam oldu. Okay. Kaçta başlıyor şimdi? 16:25. Giriş. Lan ne oluyor? Bak. Behzatçı gibiyiz mübarek. Yansın bu dünya. Batsın o dünya. Bir ateşten kül oldum, yandım pencerelerde. Sana döndüm girecek pencereye. Kafesten kuş yaptım düşecek pencereye. Sana ateş yaptım düşecek pencereye. Yandım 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 pencereye.
No way.
Fuck, man.
Şimdi gidelim bakalım hastaneye.
Arkadaşlar
Kolay gelsin.
Ananı sikim, sesim gidiyor lan.
Memur bey, adam orada hız sınırını aşıyor, buraya geliyor.
Sesim gidiyor lan. Oo.
Arkadaşlar bu arada yayındasınız, bilginiz olsun.
Baksanıza. Memur bey baksanıza.
Aha.
Güven. Kerem.
Abi bir şey söyleyeceğim. Kimin sesi şu an şeyde var?
Arkadaşlar iyi günler, kolay gelsin diye geldim.
Bak herkesin sesi gidiyor.
Kolay gelsin.
Tam Oğuzhan'a söylüyorum. Ege şey kulaklık oyun kolundan çıkart.
Kerem.
Niye?
Herkesin sesimiz gidiyor. Oyuna sesimiz gidiyor kanka, insanları.
Tamam biliyorum zaten.
Her insanları rahatsız etmiyorum.
Kerem.
Hah çıkarttım tamam.
Efendim Kerem.
Benim bir şey yok. Kal burada.
Kanka, niye uçak
Tamam.
motorla gidiyorsun oğlum?
Aga.
Aha. Yasak.
Dur, olay ne? Olay. Hop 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 hop.
Hocam hocam. Oh.
Hop hop hop.
Dur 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 dur.
Dur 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 dur.
Kanka ben şimdi bir tane Uber'cilerle konuştum.
Neyse ben olsun diye. Kanka bak Ege hala ses gidiyor kanka, çıkart kulaklığı.
Gitmiyor gitmiyor. Ayarladım ben artık.
Kanka.
Alo. Gidiyor kanka. Ben duyuyorum şu an sesini.
Al. La baga gel ya.
Aa.
Of, bug oldu bir dakika.
Ben bir tane Uber'ciyle konuştum.
Kapat kapat. Hayır bak. Ondan direkt çıkart mikrofonunu.
E niye girsin oğlum ses, ne olacak?
Oğlum hayır. Olmaz.
Niye?
Olmaz.
İyi.
Slash'ın siyah lenslerini gözüne takar.
Neyse dur ben çıkıyorum da.
Oğlum bir dakika kapa işte ya. Efendim.
Baga girdi.
Sometimes.
Aa, buraya nasıl gireceğim ya?
Shut the fuck up and get ready. You got
Buraya girer mi ki? Ha. Hastaneye girememişsiniz, acil. Hemen hemen hastaneye gidelim dayı. Geliyor. Geliyorum yazdım lütfen. Abi araç kayboldu, şaka gibi. Yani polis arabası kayboldu. Şaka mısın ya? Dalga mı geçiyorsun? Aa yo, burada burada burada. Buldum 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 buldum. Hastane neredeydi? Hastane neredeydi? Bas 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 bas. Bas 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 bas. Uuu. Bas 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 bas.
Evet buyurun. Alo.
Açtım hatta. O kırmızılı araçta.
Evet. Evet.
Az önce adama çarptı. O aracın sahibi çarptığı adammış aslında. O çarptığı adam da onların aracını kaçırmış. Şimdi buradaydı da bir yere gitti, görmedim ben de. Size yazıyordum o ara.
Ha, bir dakika. Tamam neyse biz bir departmana gidelim.
Efendim?
Bir dakika. Birisi arıyor, beklesene. Birisi arıyor. Alo efendim. RP'deyim.
Türkiye MSI.
Ne?
MSI.
Evet, ne olmuş ona?
Babam atmış. Bilgisayar. Bir bak bakayım özelliklerine olur mu?
Ha. Olur olur, bir dakika. At bana bakayım. Bekle.
Attım.
Ha dur, attın mı, bekle.
Attım zaten, bir bak.
Bakayım. Ha şu an hala RP'deyim bu arada. Bakayım. Bir dakika. MSI da bu şeyi ne acaba? Core 5 bu güzel de. İşlemcisi ne acaba bunun?
Ya güzel ama açar değil mi hani? Çünkü artık yani daha fazla başka bir şey olsun demek istemiyorum hani.
Bu iyi, bu açar da ekran kartının sadece ne olduğunu öğrenmem lazım.
Bir hemen baksan olur mu? Oyundasın biliyorum ama.
Bekle. Bakayım 2 dakika hemen sen. Şu mesajı yazayım çocuğa da beklemesin.
Okey.
Çocuk yanımda şu an.
Güzele benziyor ya. Ben beğendim. Bir de fiyatına da baksana.
MSI iyi bir markadır. Bak bunu benimki oyuncu direkt o
O da o bilgisayar da güzele benziyor bu arada.
bilgisayar dur RP düşeyim dedim. RP düşeyim şu an ben ama. Diyeyim onu.
Bir baksan.
Dur hemen bakıyorum. Model neymiş bunun? 2 dakika hemen modeline bakayım. Model aa, bu çok uzun. Bir dakika. Neyse. Bir dakika dur.
Ya ben beğendim yani.
Neyse.
Güzele benziyor.
Model. Neydi bir dakika, modeline bir tekrar bakayım. 14B 10R. Bunlar da çok uzun oldu. Ha 14B 10 RB. RB bu mu? RB SV 200 ha bu aynen.
Aynen bu.
Nasıl bir şey?
Bu. Şimdi bakacağım. Trendyol'da varmış. Özelliklerine bakacağım şimdi. Çıktı. 7000 liraya düşmüş. Bu fiyat kaçmaz bu arada. Of, bunun özellikleri mükemmeldir.
Ne? Yedi, ne? Ne?
10.000 liradan 7000'e düşmüş. 7900'e.
Oha, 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 oha.
8000'e düşmüş fırsat ürünü diye. Şimdi bunun
Ne?
ben özelliklerine bakacağım.
Abi ben çok ucuzadan paraya kıymış.
Oha cihaz, bir dakika, optik sürücü. Oha, Nvidia GeForce M3, ha bu ne? Nvidia GeForce MX 330 ne oluyor lan?
Get your eyes out of your asshole!
Bir dakika.
Güzel bir şey mi yani? Hani açar mı?
Ya MX 330
Böyle bana gerek yok. RP bilgisayardan bile olmuyormuş. İlla PlayStation gerekiyor.
oluyor ki RP bilgisayardan da oluyor.
Oluyor da aynı şeye giremiyoruz.
Girebiliyoruz. Aynı sunucuya girersek oynarız beraber.
Oynar mıyız?
Hı hı.
Emin misin?
Eminim eminim. Arkadaşımla giriyorum ben.
Boş ver.
Güzel bu bilgisayar, bunu alabilirsin.
Güzel peki yani kötü bir yanı var mı?
Ekran kartı birazcık düşük.
O ne işe yarıyordu?
Oyunları falan daha iyi açması için. Daha seri bir şekilde. Ama güzel. Ya bu peki bir dakika, Trendyol'a bir bakacağım. Bir dakika, iki dakika bir şeye bakacağım.
Rengini falan bana atsana iyice bir üstte ama rengine de bakayım.
Bir dakika, neydi benim? Bir dakika, eğer ki bak şunu söyleyeceğim.
Rengin gri herhalde değil mi?
Bir dakika gel. Biliyorum biliyorum.
Ne?
Sen niye açık ses gitsin diye. Oğlum.
Acaba güzel bir oyun kulaklığı.
Sana bulurum ben ucuza. Heh, çıktı. Aa Selin, bir şey diyeceğim. Selin. Tamam kapayacağım. Kapayacağım kapayacağım. Çıkardım, bekle.
I got some great projects that need outsourcing. Exactly. Lazy Americans here cost a fortune. Hey, sup?